Seni bekliyor. Arkadaş bekliyor. Oho, Masal yuvarlanarak kaydı. Evet, yuvarlandın.
Gel hadi.
Masal nereden kayacak acaba şimdi? Yine aynısından kaymak istedi ama hangi şekilde kayacak? Yatarak mı kayacak, oturarak mı kayacak acaba? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Kay hadi. Arkadaş da bekliyor arkada. Hoppala! Kaydı. Sarı kaydırağa da çıktı Masal. Masal, çıkabildin mi?
Çıkabildim.
Sen kaç yaşındasın Masal?
2. Bak, ben büyüdüm.
Sen büyüdün, evet. Ne kadar oldun? Oo, çok uzamış Masal. Çok yemek mi yedin yoksa sen? Kahvaltı ettin mi bugün?
Kahvaltı ettim.
Anladım. Kahvaltı ettikten sonra ne yaptın?